Ben Psikofurki. <laughs> Böyle gözüktüğüme bakmayın, aslında içim pamuk gibidir. Ama herkes benden korkar. O yüzden pek arkadaşım olmuyor. Hiç kimseyi dış görünüşüne göre yargılamayın arkadaşlar. Sonra çok yalnız kalıyoruz. Berkugan tarzı dövüşte ustayım der. Sen yanlış adama dalaştın aslanım.
O zaman zürafa dalışı yapalım. Gel bakalım aslanım, ben de bu konuda ustayım. <laughs>
Ah kaşı kaşı sahibim kulaklarımı da kaşı. Aa, uzaya gidiyorum, kendimden geçiyorum ya. Mükemmel bir his bu arkadaşlar. Çok efsane anam. Hey sen, kanala abone değilsin ama videolarımızı izliyorsun. Yakaladım seni. Hadi kanala abone ol ve zil çanını aç. Bizimle beraber daha çok gül. Bana para ver, bana para ver. Ah be. Durmayın ha videoları.
Hadi aslanım, daha hızlı daha hızlı koş. Yarınki Çita Necmi ile olan koşu yarışında onu geçmemiz lazım.
Ya abi bu imkansız bir şey ya. O çitayı biz nasıl geçelim?
Yalnız kazanana ağırlığınca mama vereceklermiş.
İyi de abi biz o çita Necmi'yi böyle yenemeyiz ki. Bence ona bugün ziyarete gidelim. Bol bol yemek yedirelim ona. Sonra karnı deli gibi şişer, koşamaz zaten yarışta.
İyi fikir ha. Hazırlan da çıkalım hadi.
Ulan ne biçim makine yapmışlar. Bir yudum bile su içemedim. Aa, ne la bu? Bir anda durdu öyle. Allah Allah, ne garip bir makine. Şimdi sessiz bir yerde yapayalnızken planlarımı kurabilirim. Şimdi sahip sabah 7'de işe gitse, 5'te gelse o ev bende, arkadaşları eve çağırırım.
Hop, sen beni sabahtan beri dinliyor musun?
Ben kaçar başka yerde plan kurayım o zaman.
Sahip hele şükür sonunda kalktın. Dök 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 dök.
Oğlum dur la dur la. La azar azar dök. Aba boşa dökme, bunları kim yiyecek oğlum? Sahip deliriyor arkadaşlar. Bunu sabahın köründe uyandırmamalıydım. Yanlış yaptım ya.
Bakalım burada kim varmış? Aa, bizim deli kedi.
Sen bana deli diyemezsin aslanım. Anladın mı? Anam kafama vurdum. Sözünde haklısın galiba. Birazcık deli olabilirim. <laughs>
Bu evin kralı benim. Sen de soytarısısın.
<laughs>
Tamam tamam öyle olsun. Sen de mutlu ol yeter ki kedicik. Kardeşim bu arada yanıyorsun ha. Ben kaçar. Anam oğlum çok fena yanıyorsun.
Hem yanarım hem de yakarım adamım. Ateşten korksak güneşe bakmazdık. Şu ufacık ateş sadece benim içimi ısıtır. Kedi özel harekata katılamazsın dediler. Onlara inat didindim, çalıştım ve kedi komandosu olarak işe başladım. En güzel cevap başarıdır arkadaşlar. Başarın. Ay sahip, bunlar ne güzel dekorlar ya. Evimizi şimdikinden daha güzel hale sokacak bunlar, çok eminim. Bak şunu aşırı beğendim ha. Böyle bir şey alalım derim ben.
Hop o da ne? Yatağın içinde canavar var sahip. Seni ondan kurtaracağım.
Ama bu hareketli bir canavar.
Ama benim elimden
Asla kaçamaz. Neyse özgür bırakalım ya, o gider eninde sonunda. Tamam sahip. İlk aralar hoşuma gidiyordu falan da. Bu bebek çok sıkıyor ya. Nefes alamıyorum. Yardım et çıkayım şuradan sahip. Bu beni oyuncak sandı galiba. Ha bir de bu beni oyuncak sanıp üstüme yatarsa daha büyük sıkıntı sahip.
Çaldır bakalım sahip. Bugün nasıl bir müzik dinleyeceğiz acaba?
Hadi sahip. Aa, bu sesler nereden geliyor? Sahip kapı çalıyor. Kapıyı açmaya gitsen alo. Daha müzik de çalmadı. Neden kulaklıklarım takılı ki? Allah Allah. Şu güvenlikten sıvışıp içeri girdim mi işte o zaman her şeye sahip olabilirim. Bütün mamalar benim olabilir. Hadi bakalım ya hak. Hey hey adamım, ne sen beni gördün ne de ben seni gördüm, tamam mı? Çıkarken de sana payını vereceğim aslanım. Agıcı magıcı. Siz ne kadar şirin kedilersiniz öyle, yerim ben sizi. Vay be kardeşlerim beni sattı hemen. Böyle yaptılarsa elbet bir karşılığını görecekler. Yedim sizi oğlum, bitirdim sizi. La o sesi kim çıkarıyor? Sahibi iyi misin, deli misin? Kendine gel hemen. Sahip vay be. Bayağı duygusal bir diziydi. Ama ben de isterim böyle bir ev. Lütfen bana da yapar mısın? O balonları almışsın, evi de aldın mı tamamdır. Oo bayağı aynısını yaptın sahip. Çok güzel ya. Kuşlar gibi özgürce uçuyorum artık. Aksaray, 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 Aksaray. Binmeyen yolcu kalmasın kardeşim. Hadi hadi binin binin arabaya.
Kardeşim korona var, niye bu kadar çok kişi alıyorsun arabaya?
Korona bize etki etmiyor, boş yapma. Sıkışın bakayım. Bak arkalarda boş yer var, oralara girin. Hadi pamuk eller cebe, ücretleri de gönderin.
Ne kadar abi ücret?
3 mama.
3 mama mı? Daha bir ay önce bir mamaydı, ne ara 3 mama oldu abi?
Dolar arttı kardeşim, bu da bize kadar yansıdı. Hadi pamuk eller cebe.
Çık lan şoför koltuğundan, bu minibüsün sahibi benim.
Hadi bakalım yolculuğa 2 dakika içinde başlıyoruz. Herkes yerini alsın.
Aa, köpek kardeş de geliyor. Abi olmaz ki böyle bir şey. Biz nasıl sığacağız bu kadar kişi? Lütfen sosyal mesafe, sosyal mesafe.
Burası da rahatmış ya. Ne güzel serin serin, insanlar da rahatsız etmiyor. Mis gibi. Ne çekiyorsun kardeşim? Zaten uykum var. Neymiş efendim? Kediler çok uyuyormuş. Siz de kedi olsaydınız siz de uyurdunuz. Kimse uykumu sorgulamasın. Çekme kardeşim. Allah'ım yarabbim ya. Benim siyah tasmam nerede? Dışarı çıkacağım. Alo, bu ne dağınıklık. Hiçbir şey bulamıyorum. Sahip burayı hiç toplamıyorsun be. Hep de sen dağıtıyorsun burayı.
Selami ne saçmalıyorsun? Daha dün topladım ben orayı. Habire dağıtıyorsun ya oyun oynayacağım diye.
He sahip he, kesin ben dağıtıyorum. Anam sahip çıkamıyorum, yardım et. Ah çıktım. Ah be. İyi. Oğlum leş gibi çorabın var burada. Bu nasıl kedi ya? Sahip bu put gibi duruyor.
Anam anam anam. La çok korkunç bakıyor bir de. Şunun şekline şemaline bak sahibim. Hayır dışarı çıkma. Benimle kal. Çok sıkılıyorum sahip. Lütfen gitme. Sev beni. Benimle oyna. Ya lütfen. Bak sarıl bana. Ben de seni çok seviyorum. Hadi gitme lütfen. Canım sahibim. Yeni mama makinesi çok iyi ya. Mama alacağım zaman ses çıkartıyor. Çok leziz. Oo, yeniden bir mama. Tam oturacağım derken mama. Ama sahip bu böyle olmuyor ya. Arkadaşlar 3 saatte bir mama veriyor. Ben istiyorum ki her dakika mama versin. Sürekli ben burada yemek yiyeyim. Çok leziz olmaz mı? Ne yapıyor be? Bir saattir giremedi, beni başında bekletiyor.
Anne yetişemiyorum, yardım et.
Oğlum ben senin annen miyim? Gir la içeri. Şuna bak ya. Manyak kedi. Ne yapıyorsun dayıcım? Kalk hadi oyun oynayalım. Gel sev beni hadi. Uyumak yok. Allah Allah. Geçmiş oraya uyuyor. Oğlum sen beni duymuyor musun? Hadi hadi oyun oynayalım. Kalksana. Ya zaten bütün gece uyuyorsun. Gece oyun oynayamıyoruz. Bari gündüz oyun oynayalım. Hadi yakala beni, hadi yakala. Bu galiba beni anlamıyor. Hey, sesim geliyor mu? Bu ne sıkıcı bir sahip ya. Sahibim lütfen kalk hadi. Vallahi benim sinirlerimi bozmaya başlıyorsun. Tepemin tasını attırıyorsun. Ne biçim adamsın ya? Sürekli yatıyorsun. Kediler tek başına oynar mı hiç? Bak yakında evi terk edeceğim. Hadi hadi. Manyak ya. Ya ne yapıyorsun köpecik? Seviyorum ayağını. Beni mi yiyeceksin kardeşim? Bak kafam acıyor. Yalama oğlum, huylanıyorum. Allah, sahip eve köpek almak çok iyi fikir değildi galiba. Bu çok sinir bozucu.